Havano elimizde olmayan bir nedenden dolayı yayınımız e, yayınımız kesildi. E,
altı dakika oldu.
altı dakika olmuştu.
Sen baştan başlayabilirsin.
Biz e, herhangi bir şüpheye mahal vermemek için yeniden başlıyoruz. Şu an itibariyle yayınımız başlamıştır. E, bu saatten sonra gelen beğenileri sayıyoruz. E, tekrar özür diliyoruz. Elimizde olmayan nedenlerden dolayı yayınımız kesildi. E, hocalarımız süreyi tuttu. Hocam süre sizde değil mi? Tamam. Şu andan itibaren otuz dakika içerisinde gelen bütün beğeniler Burcu Yaman için e, puan hanesine yazılıyor. E, tekrar özür diliyoruz kesinti için. Zaten
Carna pirsgirêkê teknîkî çêdibe û jî ne distê me de hevalino wî jî me biborînin.
Ah.
Yani piştî gombeke nîne rêda. Burcu dîsa tikî tu dixwazê çi bikî?
Ji ber ku rastî ev yayın jî A T'ye sibe disbet karê mesela malê wek arşîva xwe de dibihêle, yani yayında arşivinde bulundurmak isteyebilirsin. Bize az önceki mesajını tekrar söyleyebilirsin. Baba ile ilgili özellikle ben dinlemek istiyorum.
Umarım babam duyuyordur. Ee, tekrardan izlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Beğenileriniz benim için çok önemli. Ee, destekleyen, şu an izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Ee, ben Burcu, on dokuz yaşındayım. Konservatuvar bölümü müzik öğretmenliğine hazırlanıyorum. Ee, Nusaybinliyim. Ee, hayallerden falan bahsettik az önce. Ee, ben müzik öğretmenliği okumak istiyorum ve öğrencilerimin olmasını istiyorum. Öğretmek çok başka bir şey, yani çok güzel bir şey. Bu yüzden e, öğretmen olmak istedim. Ee, az önce de dediğim gibi babam benim için çok kıymetli olduğu için e, kendi dükkanımın olmasını istiyorum müzikle ilgili ve babamın işletmesini istiyorum. Bu yüzden e, böyle bir hayalim var. E, bu şekilde e, tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için, destekleriniz için.
Biz, bizler de teşekkür ediyoruz. Madem ki kaseti başa sardık, ben de tekrar çocuklarla çocuklarla ilgili konuya tekrar değinmek istiyorum. Arkadaşlar, çocuklarımız, gençlerimiz kıymetlidir, değerlidir. Ama genç kızlarımız, genç çocuklarımız, yani kızlarla ilgili olanı çok çok daha değerlidir. Lütfen kıymetlerini, kıymetini bilin. Kendisi ilerisi geleceğiyle ilgili hayaller kurarken bile hala babam diyor. Ne mutlu Burcu'ya, ne mutlu Burcu gibi gençlerimize. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, inşallah umuyoruz bu e, hayallerin gerçekleşir. İnşallah daha fazlasını başarırsın.
Teşekkür ederim.
Ee, değerli arkadaşlarımız komple tekrar
Dilan Yağızaydı ve sen de bizim için çok kıymetlisin. Kare ve Dilan gibi şeyini.
Teşekkür ederim. Denizli'ye selam olsun.
Deniz Lili.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Serhan Aktaş, Rıdvan Kızmaz, Fuat Kızmaz, Cemil Ab, Dilgeş Ay, Azat Ararat, İbrahim Aktaş, Şevket Eren, Rızgar Arman, Lokman Dağ, Bilal Aram, Süleyman Çevik, Süleyman Turgut, Rezan Aslan, Lokman Fermano, Nazım Naz, Serbest Kartal, Sinan İzgi, Sevim Aslan, Hakim Gülli, Mehmet Ali Dağ.
Diyorlar.
Muntev Bkheyrat'ın, e, hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, Burcu'nun e, otuz dakikalık süresi e, devam ediyor. Bu otuz dakika içerisinde göndereceğiniz beğeniler kendisinin e, puan hanesine yazılacaktır.
E, yayın esnasında e, sormak istediğiniz ya da e, bizimle paylaşmak istediğiniz bir şey olursa e, Burcu'nun da heyecanı bittikten sonra inşallah parçasına geçeceğiz. E, Burcu ne zaman istiyorsa bize işaret vermesi yeterlidir. Biz e, ben ondan komut bekliyorum. E, onun dışında yarışmamızı takip ettiğiniz için e, teşekkür ediyorum sizlere. E, yarışmamız her akşam ikişer gencimizin katılımıyla devam edecektir. E, yarışmalarımızı e, Tılsım e, Kültür Sanat Evleri ve Simur Kafe'de inşallah yapmayı düşünüyoruz. E, Tılsım Kültür Sanat Evleri e, hocalarımız, başta Mevlan Hoca ve değerli hocalarımıza e, çok teşekkür ediyoruz. E, bize vermiş oldukları destekten dolayı e, kendilerine teşekkür ediyoruz. E, yarışma ile ilgili birkaç e, yeni açmış arkadaşlar olabilir. E, bilgilendirme yapmak istiyorum.
Pêwarê biya jî biçikî berê vê jî guhdar bikin.
E, yarışmamızla içeriğiyle ilgili e, her yarışmacı otuzar dakika süre alıyor arkadaşlar. Bu otuz dakika içerisinde Facebook ve Instagram hesaplarımızda yayın oluşuyor. Bu yayınlarımızdan beğeni sayısına göre biz genç kardeşlerimize puan veriyoruz. Bu beğeni sayısının dışında jürimizin e, ses, yorum, ritim ve performans kriterleri ölçüsünde ekstra vereceği puanlar var arkadaşlar. E, bunları biz yarışmacılarımızla paylaştık. Bu puanların oranlarını yarışmacılarımıza bilgilendirdik. Bunlarla beraber e, en yüksek puanı alan üç kardeşimiz e, finale yükselecektir. E, finalde jüri devre dışı kalıyor. Jürimizin e, dışında iş tamamen e, izleyicilerimize kalıyor. E, final gecesini inşallah sizlerin de vereceği oylarla bitireceğiz. E, tekrar tekrar söylüyorum, Zana ve Heca kardeşlerimize de söylemiştim. E, bu yarışmaya katıldığınız andan itibaren kaybetseniz de kazandınız. Benim nazarımda tabii. E, kazansanız da kazandınız. O yüzden tekrar tebrik ediyorum sizleri.
Mamosta ête belkî şîrovê te gelekî tên li vê kerê şîrov li vir jî gelekî tên hevalê wê ne ez neşaş bim. Ez dixwazim şîrovê wê yani yorumê wê bixwînim. Berçem Mavi ve Burcu kendine güven, biz de sana güveniyoruz güzelim benim.
Teşekkür ederim.
Ee, Gamze Aydın ve Burcu Yaman.
Teşekkür ederim.
Ee, Kadir Ortaç, Burcu Yaman, Turgut Ahmet Yaskire zirve tek kişilikte tek kişiliktir Kuzenami Delal.
Teşekkür ederim.
Abdullah Bilgel ve Burcu Yaman'ı destekleyen arkadaşlarımız beğeni atmasını unutmasınlar. Beğeni önemli onun için.
Evet.
Belê hevalno, wextê we performansa Burcu guhdar kir ku we eciband, divê hûn beğeniyê bişînin, ecibandinê bişînin. Ser Instagram jî, ser Facebookê jî. Ee, Irak'tan Nusaybin'e selamlar. Burcu canım seninleyiz. Ayfer Özdemir.
Teşekkür ederim. Var olun.
Malbata Burcu Hamid Virdeya. Ee, başka heval ne got xwe İslam civarı bişînî dikarê bişînî.
Ya şu an yayında olan herkese, hani tanıdık tanımayan herkese ya sonsuz selamlar olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Vaktinizi ayırdınız. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Burcu çok teşekkür ediyor size. Beğeniyi nasıl yapıyoruz?
Evet.
Beğeni e, kalp butonuna e, üst üste tıklayınca yapıyorsun ama bir kere yaptığınızda bir daha yapmayın. Çünkü üst üste gelen kalp, kalpler yayının donmasına neden oluyor arkadaşlar. Ali,
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, e, konuşmayınca yayın kesiliyor, sonra itiraz etmeyin. E, <laughs> Sonradan şikayetçi olmayın. Tekrar e, beni dinlemek zorunda kaldığınız için özür diliyorum. E, neler söyleyebiliriz? E, yarışmacı kardeşimizi tanıyabiliriz. Yarışmacı kardeşimiz kendini oldukça güzel ifade etti. Teşekkür ediyorum kendisine. E, nerelisin, buralısın büyük ihtimal.
Evet. Nusaybinliyim.
E, babanın ismini öğrenebilir miyiz?
Ercan.
Ercan.
Ercan Yaman.
Ercan Yaman. Ercan Yaman değil.
Allah Allah. Yamane başları.
Evet.
Ha.
<laughs> Sana katkı.
Tnabine Keçavici Yaman'a. Keçavici Yaman'a. Ee, Vakî dişî mesajê we ku hebin, silavê we ku hebin em karin ji we re bişînin.
Soruları varsa sorabilirler mesela.
Tabii.
Aa, garin pırsajı bikin Burcu.
Dîsa jî ser yayînê wextê ku hûn bixwazin çi bêjin zamanla ilgili ser teher çıkarım kamera yayına kabul dedi. Ji ber ku vê yarışma me çi qas me wextê me hocam?
Wextê me heye ya. Bir su
Burcu, aslında biz heyecanlanmaya başladık. Andık. Aynen söyleyebiliyorsan buyur, bize çok yardımcı.
yirmi dört dakikamız var.
Tamam. Burcu hazırmış.
Ben söyleyeyim sonra zaten
Söylemek istiyor musun şu an?
Tabii.
Rahat hissediyor musun?
Yani.
Tamam.
Tamam. Ve Burcu strana koyacağım. Vallahi Burcu gönder bikin.
Umarım beğenirsiniz. Beğenileriniz tekrardan benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum şimdiden.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Hocam.
Ji derdê dünyayê ax nayê zemanê bi şev roj dinalê. Ez girtî û esîrim jiyana min te ax bûye firarî. Ji derdê dünyayê ax nayê zemanê bi şev roj dinalê. Ez girtî û esîrim jiyana min ax bê te ax bûye firarî. Baran barî dünya tarî tu evîna dilim zanî li benda te çûl û çiyan diherike nava te. Dünya tarî tu evîna dilim zanî li benda te çûl û çiyan diherike nava kanî. Dem diçi devran diçi axîna dilim naçi xem û derdê Min naçe. Xêr nemayê dünyayê bû me hesret tunayê çavên benda temayê. Dem diçe devran diçe axîna dilem naçe xem û derdê min naçe. Xêr nemayê dünyayê bû me hesret tunayê çavên benda temayê. Baran bari dünya tarî tu evîna dilem zar li benda te çûn û çiya diherike navakan. Baran bari dünya tarî tu evîna dilem zar li benda te çûn û çiya diherike navakanî.
Teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık. Saate hoş, strana ateşi. Her bir işlere.
Umarım beğendiniz.
Biz beğendik. E, umuyoruz inşallah beğenen diğer e, takipçilerimiz de e, beğenileriyle destek verirler. Çünkü arkadaşlar
Teşekkür ediyorum hepsine. Beğenen beğenmeyen herkese teşekkür ediyorum.
Mamosta Elvere Şiroveke Hüseyin Aygar ve eğer siz de isterseniz Burcu'yu İstanbul'da ses yarışmasına sokmak istiyorum. Bence iyi yerlere gelecek.
Teşekkür ederim.
Onu ileride Burcu'nun ailesiyle irtibata geçerek konuşabilirsiniz. Değil mi?
İnşallah ben dediğim gibi e, bu tür yayınlar e, bu genç kardeşlerimiz için bir şans aslında. Yani bugün e, sanat dünyasında olup e, bir yerlere gelen çoğu e, sanatçı e, mutlaka bir yerden başlamıştır. Yani kimisi e, bir müzik evinde başlamıştır, kimisi bir yarışmayla başlamıştır. E, yani en güzele, en başarılıya gelebilmek için bir yerlerden başlamak gerekiyor. O bir yerlerin de neresi olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden e, bazen gelen fırsatı tepmemek lazım, e, değerlendirmek lazım. Böyle değerli kardeşlerimize e, tekrar tekrar böyle yayınlarda bulundukları için bu medeni cesaretlerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz ee, böyle bir yarışma için zaman ayırdığına. Ee, Beytullah Özdemir, Tılsım Kültür Sanat ekibine proje olan destekleri anlamlı. Proje olan destekleri anlamlı yazmış. Ee, biz de teşekkür ediyoruz Tılsım Kültür Sanat ekibi olarak. Ee, böyle yarışmaların devamının gelmesini de istiyoruz açıkçası. Ee, Mutxos tişki bejim neyi bilemiş.
Hocalarımız zaten bu konuda her türlü desteği veriyor. Yani e, Mevlana hocamız, diğer hocalarımızla beraber e, bu konuda genç kardeşlerimize gereken her türlü desteği veriyor. Kendilerine e, tekrar bu yayın esnasında da e, bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum. E, biz ilk projeyi gelip kendisine anlattığımız zaman severek, isteyerek, canı gönülden e, e, eminim e, şahit de oldum bizzat. E, E, programları yoğun olmasına rağmen e, herhangi bir şekilde bize sorun, bize sıkıntı çıkarmadı. E, aradığımız her anında bize yardımcı oldu. O yüzden e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, en azından e, bu genç kardeşlerimize öncülük yaptı. Bir e, müziksever olarak, bir mamosta olarak zaten kendisine yakışanı yaptı. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben de teşekkür ediyorum. Böyle bir yarışma düzenlediğiniz için tekrardan. Böyle e, bir platformda yer aldığım için zaten gurur duyuyorum kendimle. Teşekkür ederim tekrardan.
Çok güzel. Biz teşekkür ediyoruz katıldığın için. E, bazı arkadaşlar bir daha bir daha yazmış, bazıları kaçırdım demiş. Arkadaşlar e, yarışmanın e, formatı gereği e, bir yarışmacı sadece bir, bir kere bir seferliğine mahsus olmak üzere şarkı söylüyor. E, biz yayını kaydedeceğiz arkadaşlar. Siz e, Instagram e, sayfamızdan yayının tekrarını izleyebilirsiniz.
Ee, ben de biraz mesaj okumak istiyorum. Mesaj butonum biraz e, ağır çalışıyorduk arkadaşlar. Yeni yeni başladı. Sevda Ezel Ezel şarkı istiyoruz Adana'ya. Ee, arkadaşlar şarkıyı şöyle, yarışmamız bittikten sonra, hocam yarışmamız için kaç dakikamız var?
E, on altı mı? on altı, on altı var değil mi? on altı var.
on civarı var.
Aynen.
on beş dakika sonra, yani o bu on beş dakika içerisinde verdiğiniz beğenilerden sonra yayınımızı sona erdireceğiz. Fakat bir yere ayrılmayın. Ee, diğer kardeşlerimiz de buradayken ortak bir yayın, kendileri de isterse ayrı bir yayın yapabiliriz.
Yani yar
Bu tamamen e, yarışma dışı bir yayın olacak. Ee,
Şöyle söyleyelim hocam, e, ikisinin sesi de gerçekten gerçekten çok güzel ve bugün burada biri elenmek zorunda kalabilir. Onun için e, şu an eleme usulü değil mi?
yok, eleme usulü değil şu anda. Yok, eleme usulü değil.
Heh, tamam, ben onu bilmiyordum. Şöyle yapmayı düşünüyoruz. Yayın e, otuz dakikalık süresi bittiği zaman Burcu'nun e, Zana ve Heca kardeşler bir de Burcu ortak bir yayın yapmayı düşünüyoruz. Siz de isterseniz e, Burcu. Kabul ediyorsun değil mi gençler?
Siz, siz bilirsiniz, size bırakıyoruz.
Tamam, siz siz söylersiniz, o söyler, birlikte söylersiniz.
Ayrı ayrı da söyleyebilirsiniz.
Ama bir ortak yayın yapacağız.
Ayrı ayrı, ayrı ayrı da yapabilirler.
Evet.
Beraber de söyleyebilirsiniz.
Birlikte birlikte söylemenizi istiyoruz açıkçası.
Burcu'nun mutlaka söylemek istediği başka şarkılar da vardır. Dile getirmek istediği.
Evet, o yayını da kaydedeceğiz, sayfaya koyacağız.
Birini babana armağan etmen lazım.
Evet, o da doğru.
Aslında var ya, bu parçayı ben aslında şunu beklerdim.
Şu an izliyordur bence.
Parçayı bitirdikten sonra özellikle babama armağan etmek istiyorum.
Ya.
Beklerdim yani.
Ya zaten kendisi biliyor hani.
Olsun olsun.
İlle neyse
Olsun.
Ee,
babama gönderiyorum o zaman.
<laughs> Aynen. <laughs>
ailenin ailenin destek vermesi gerçekten çok çok güzel. Zana ve Heca'da da öyle oldu.
Evet, evet.
Sende de öyle. Ben kendi adıma çok mutlu oldum yani ailenizin size destek vermesine.
Zaten destekleriyle şu an buradayım ve bu yüzden çok mutluyum. Ee, tekrardan teşekkür ediyoruz.
Mahama teşekkür ediyoruz.
Tekrardan teşekkür ederim.
Salih, Salih Erçil ve saz eşliğinde de dinlemek isterdik.
Teşekkürler Mahmut.
Saz eşliğinde inşallah e, ileriki e, dönemlerde kendini geliştirip e, o şekilde de mutlaka katkı verecektir. Çünkü hedefi müzik hocalığı.
Arkadaşlar çok konuşmanın zararlarından biri susuyorsunuz. Susayınca da su içmek zorunda kalıyorsunuz.
Namlaket biro gel ki diştagli korona yine.
Özür... Eyvallah. <laughs> Başım hala Şahin Aba ve Camert ve Gopştagaliye korona ne be inşallah tutuşminayım. Ee, Reşit Şimşek be selam olsun Nusaybin'e Serçava. İsmail Kaya be İstanbul'dan selam aleyküm selam. Ahmet Turgut be müzik aletsiz söyledi, altını çiziyorum, bunu göz önünde bulunduralım. Arkadaşlar bizim değerli hocalarımız e, tekrar söylüyorum, e, ses, yorum, ritim ve performans üzerine ekstra puanlar vereceklerdir.
Tamam.
E, bu puanlar kendi hanelerine e, beğenilerle beraber eklenecek ve yarışmacıların bitimiyle beraber e, finalin üç tane e, adayını e, açıklayacaklardır. O yüzden e, arkadaşlarımız e, jürinin vereceği puanı da e, mutlaka göz önünde bulundursunlar. E, arkadaşlarımız e, enstrüman çalmadan e, ya da enstrüman çalarak ayrı ayrı değerlendirilecektir. Ayrı ayrı puanlandırılacaktır. Dilgeç Ayd ve beni yayına al, bir şarkı da ben söyleyeyim. Seni yayına alınca heyecanlanıyorsun Dilgeç, Biray Dilgeç. E, bugünkü yayınımız e, Burcu için. Ee, Nusaybin Haber Ajansı Burcu Yaman'a selam göndermiş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Mehmet Çalışıcı grup olarak çıkabildiğini bilmiyorduk. Biz de grubumuzla çıkardık. Arkadaşlar e, bir hafta on gün boyunca biz
on gün değil, biz on beş gün boyunca duyuru yaptık.
on beş gün on beş günden fazla duyuru yaptık.
Haziran'ın başından beri yapıyoruz.
E, grup olarak da çıkabilirsiniz tabii ki. E, Zana Heca, İrem Şeyda, e, iki tane arkadaşımız daha vardı grup.
Ee,
Ee, onlar da grup, Metin Sönmez ile bir arkadaşı daha var. Onlar da grup olarak çıkacak. Biz böyle genç kardeşlerimizi gerek tek gerek grup fark etmiyor bizim için. Ee, müzik ruhun gıdasıdır arkadaşlar. Hangi türden olursa olsun biz e, bu genç kardeşlerimizi izlemekten, dinlemekten gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Nisa Bakır özellikle Burcu Yaman diye yazmış. Bir selamını isteriz artık. Selam gönder.
Ee,
Teşekkür ediyorum.
Eh.
Selam olsun hepsine.
Aleyküm selam.
e, Rıdvan abi, e, ez dixwazim tişkî bêjim. Ez dixwazim go xelkê Nisêbînê, pêşî xelkê Nisêbînê û dora xelkê me yî go Nisêbîniye û ne Nisêbîniye. Berê heta ji were piştgiriyê bidê va pêşbirkê bilo. Böyle yarışmalara destek vermelerini istiyoruz ki devamı gelsin.
Aynen aynen bizim yur...
Hani maddi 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 kısmını bir kenara bırakın, manevi olarak da destek versin. Biri bir şey yaptığı zaman yok siz ne yapıyorsunuz, işiniz gücünüz mü yok tarzından konuşmalar olmasını istiyoruz.
Na mamoste me geleka berî yayînê ji me re fikrê xwe digotin rastî. Geleka jê digot wextê ku bixwazin, wextê ku dengê ev sanatçiyê me ku dengê xweş bê sibe du sibe bir beste için yani ji bo bestekê em karin ji wan re alîkarî bikin, ji wan re Mesela birayê Şengal heye, Şengal Yıldırım digoxte ku imkana me hebe em dixwazin ku ji yekî ji wan re mesela stüdyoda bir şarkı mesela düşünebiliyor. Yani düşünüyordu daha doğrusu. O tarz bir etkinlikte eğer yardımda bulunmak isteyen insanlarımız olursa bu genç kardeşlerimizi YouTube üzerinden olabilir, yarışma esnasında olabilir. Bizler bu şekilde bu genç kardeşlerimize destek olabiliriz. Bizim bunlar için yapabileceğimiz bunlarla sınırlı arkadaşlar. Onun dışındakini biz
Belê hunermendê me karin mesela wek klîpkê ji were bikişînin.
zaten ez behsa wê
Erê karin her her yani piştgiriyê bidin wa. Em ji wê dixwazin.
İdris Gündüz Tıbxêratî, Selim Aka Tıbxêratî, Adnan Bartan Tıbxêratî, Mehmet Kaçar Tıbxêratî, Celal Korkmaz Tıbxêratî, Hevalon tev Tıbxêratin, em dixwazin ku dîsa hûn ji bîra nekin yayın esnasında yapmış olduğumuz otuz dakikalık değerlendirmede genç kardeşlerimizi beğeni butonuyla destekleyebilirsiniz. Her izleyicinin bir beğeni hakkı vardır. Bir beğeniyle bu genç kardeşlerimize destek olabilirsiniz. Ee, onun dışında Burcu ilave etmek istediğin, söylemek istediğin.
Ben de yine yayın donmaya başladı.
Hangi takımı tutuyorsun? Sakın Galatasaray olmasın.
Takım tutmuyor.
Takım tutmuyorum. Bu
E tu wilo dibêje tu re
Ha olursa evet,
çok çok
tutmuyorum.
az önce dedikleri gibi Amed Spor.
çok Şa- <laughs> diyor işi bileceksin.
Beşiktaş. <laughs>
Şahin kardeşim yanımda Galatasaray formasıyla duruyor arkadaşlar. Bende negatif enerji oluşuyor. Ee, kusura bakmayın.
İş qasa xwe kir. Ma bu.
Ere. Yani ben e, Galatasaray'la yan yana geldiğim zaman biraz e, sıkıntı, e, e, negatif
Hayır az sıba az sıba ji bo xatirê we Amed Spor xwe kim.
negatif enerji alıyorum. E, tabii bunlar işin şakası arkadaşlar. E, biz bütün takımlarımızı seviyoruz. Bütün kulüpleri seviyoruz Galatasaray hariç. E, Meltem Aydın yüreğine sağlık. Hasan Ayhan hayırdır ya. E, günaydın Hasan Bey. Yarışma yapıyoruz. Yarışma için e, genç kardeşlerimiz şarkı seslendiriyor. Bu şarkıları beğendiğiniz zaman be- beğeni butonuyla destek verebiliyorsunuz. Ee, Celal Korkmaz çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum Celal. Irak'a selamlar, saygılar gönderiyorum. Şükrü Akyüz bol selamlar. Aleyküm selam. Ee, Resul Çelik, spiker kardeş o kadar konuştun ki üç dakika nefes al. Arkadaşlar <laughs> ben konuşmayınca yayın duruyor. Kusura bakmayın ben susuyorum. An itibariyle e, yayın e, şimdi genç kardeşlerimiz yeni çıktı, yeni yayına girdi. E, ister istemez heyecan oluşuyor. Biz konuşarak bu heyecanlarını atmaya çalışıyoruz. otuz dakikalık süreyi eritmemiz lazım.
Dibê ez kêlîkê hevalê Burcu silavê wa bixwînim.
Bakayım, bakayım.
Navê wa ez ê xwînim deqena tu zanibî Burcu. Evin Turgut, Osman Güleç, Dilan Yağız Dîsan, Baran Da, Ömer Kızmaz, Gökhan Yaman, û dîsa Ömer Kızmaz başka mezenim Helin Ortaç nivîsandiye Mervan Marini Pelin Aktaş Diloş Önal gerek Önal benzem Önel'e yazdı û Mazlum Demiray ev hevalên goşter silav şiyandine.
Daha bitmedik. Bitince.
Teşekkür ediyorum. Hepsine selam olsun.
Abdullah Turgut.
Destekleriniz için teşekkür ederim.
Abdullah Turgut be em be Burcu Yaman rana.
Teşekkür
Biz Burcu Yaman'layız diyor. Kalp uçacak işler yaşayan diye.
Destekleriniz dediğim gibi çok önemli benim için. Umarım söylediğim şarkı da sizi etkilemiştir. Hissettiklerimi size hissettirebilmişimdir. Ee, bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. İdris Keyik e, basa basa, ha butona basa basa ellerim yoruldu arkadaşlar. on defa da bassanız bir beğeni hakkınız var.
Bir kere
Bir kere de bassanız bir beğeni hakkınız var. O yüzden e, e, çok fazla da stres yapmayın. Ahmet Turgut, Rıdvan abi şampiyon belli, yarışmaya gerek yok, Burcu Yaman diyor. Bitirelim o zaman. Bitiriyoruz Mamosa'yla. Biz de teşekkür ediyoruz. Celal Korkmaz, e, helal e, heykeli heykeli. Celal Korkmaz e, senin babanın dostudur. Irak'tadır şu anda. Irak Zaho'dadır. E, aleykümselam.
Ona da selam olsun. Ellerinden öpüyorum.
Celal e, Ebna Bergo gelki hiç bavi xod ke miji rasti. E, insan
hemen hiç cevap kin.
<laughs>
Ya tabii annem de çok farklı benim için ama baba her daim hani kızlar için bir adım önde.
Valla Şahin tişki gelki xoşi got afu bugün kusuri afu bugün bele gerek ca Burcu iro nahveni.
Ya annem öyle biri değil.
Mey ha.
Çünkü ona karşı olan sevgimi zaten biliyor.
Ha.
Babamın kıskanacağını sanmıyorum. Tabii annem de şu an izliyorsa ellerinden öpüyorum.
Pe Pelda Yaman dibe gönüllerin şampiyonu.
Küçük koçiye gotiye.
Efendim?
Pelda Yaman dibe gönüllerin şampiyonu, güzeller güzelim.
Teşekkür ediyorum.
Naz Nur dibe şampiyon Fenerbahçe. Ee,
Galatasaray yaz kiriye Fenerbahçe.
<laughs> Arkadaşlar her şeyde e, eşit e, objektif olmaya çalışıyoruz. Tekrar özür diliyorum sizlerden.
Sadece.
Galatasaray konusunda biraz sıkıntılarımız var. Tekrar özür diliyorum. Benim bir eksikliğimdir. Affedin.
Mamosta az weşana Instagramê dawî bikim disekinê.
Tamam.
Aa, zaten e, performans hayat eda.
Tamam. Bilal Yaman dibe şampiyon e, Burcu. E, Resul Çelik dibe Herbici Ahmet. E, Salih Elçil, e, Ahmet Spor, Ali Ercan Yalçın. Başarılar dilerim Burcu Yaman'a.
Teşekkür ediyorum.
Rah Rahime Leyla Çelik Gülmül Hamuş yandına. Güle bakse Hamuş kirneşler yandına. Ahmet Turgut ve Burcu sen gönüllerin birincisisin kuzenim.
Teşekkür ediyorum.
Tehlikeli ya bak Burcu diye yazmış ama şimdi ben bunun ismini nasıl telaffuz edeceğim? Tehlikeli Style Rap. Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Her kimse teşekkür ediyorum.
Aynen bak bu da bu da güzel bir cevaptı. Her kimse teşekkür ediyoruz sana. Yusuf Yaman, Burcu Yaman, e, Ahmet Doğan, Zana Heca şampiyon. Aha. Va e, e muhalefet derketin. Zana Heca da şampiyon, Burcu Yaman da şampiyon. Bundan sonra çıkacak yarışmacılarımız da şampiyon. Bu arkadaşlarımız bu yani bu yarışmada demek istemiyorum. E, farklı platformlarda dahi olsa katıldıkları böyle etkinliklerde bence şampiyon olmayı zaten hak ediyorlar. O cesaretlerinden dolayı hak ediyorlar. E, o özgüveninden dolayı bu insanlar hak ediyor. E, o yüzden e, sadece rakamsal anlamda bir, iki, üç seçilecek. Onun dışında hepsi gönlümüzün birincisidir. Salih Erçil e, teşekkürler. Ahmet Spor fanatik Ahmet derkeşko. Ma çi günah kirme bahsa takım akır. Meltem Aydın, Burcu Yaman, kalbi çalışan diye. E, Çekdaro Zelal Sagros. Seni de seviyoruz Çekdaro. Sana da selamlar, saygılar gönderiyoruz. Bahar Yağmur, Yağmur Bahar kalp göndermiş. E, Azat Kurtalan şarkı yok mu diyor. Arkadaşlar şarkıyı bitirdik. E, her yarışmacımızın bir şarkı, bir performans hakkı var. Fakat birazcık beklerseniz e, otuz dakikamız, hocam kaç dakikamız var?
Kaydolmuyor ya.
Son beş dakikamız arkadaşlar. beş dakika sonra e, beğenilerimizi toplayıp e, yarışmamızı bitireceğiz.
Belli. Orada video kaydediyor.
Onun dışında e, sizler bir yere ayrılmayın.
Bitti ya.
Genç kardeşlerimiz Zana Heca ve Burcu Yaman kardeşlerimiz de ayrı bir platformda yarışmaksızın e, kendileri istediği e, müddetçe bir e, ekstra bir yayın yapmak istiyoruz.
Moral konseri.
E, İnşallah e, güzel zaman geçiririz.
Instagram'da e, kayıt nabe, lebele beğeni koyakin video kayıt nabe.
Tamam. Koçer Erdal, e, Herbici Ahmet Spor, Ahmet Çalışıcı, Çalışıcı, Başarılar Kışla T V teşekkür ediyoruz. Mervan Çakır, e, merhaba gençler, katılımcılara Burcu'nun e, dayısı olarak başarılar diliyorum. Umarım yolları açık olur. Danimarka'dan selamlar.
Teşekkür ediyorum. Danimarka'ya da selam olsun.
Sanki dayını unutmuş gibiydin.
Ee, soyadını Bakır mı?
Bakır, Mervan Bakır.
Ha, ben Çakır olarak anladım.
Yok.
Ee, dayım teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok konuşmanın zararları, dilimiz belki sürçüyor olabilir. Belki de ben yanlış söylemişimdir.
Estağfurullah.
Ee, Mervan Bakır'ın aslında bu objektif yorumu için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ee, kendisi e, şey demiş, bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Evet, evet aynı şey.
Ben çok mutlu oldum böyle.
Yani sizin dediğiniz gibi bu yarışmaya katılarak hani hepimiz birinci olduk zaten.
Aynen.
Birinci bence önemli değil yani.
Çektaro e, Antalya'dan selamlar. Aleyküm selam. Tehlikeli Style'a Burcu Burcu diye yazıyorsun. E, kabul ettik, Allah razı olsun. Her kimsen sana da selam olsun.
Bize kabul ki.
Ha.
Lokman Dağ, e, lütfen emeğe saygı gösterelim. Arkadaşlar emeğe saygıyı şu şekilde gösterebilirsiniz. Burcu kardeşimizin performansını beğendiyseniz beğeni butonuyla destekleyebilirsiniz. E, Abdullah Turgut Kışla Mahallesi'nden selamlar Burcu. Burcu Yaman'a. Dilgeç Ay, e, herkes biliyor ki sen Fenerlisin Rıdvan. Kimsenin yanında başka takımı tutuyorum diyebilir ki.
Hazreti Şikibecim. Şampiyon Galatasaray. De basa. <laughs> Basma sen Fener'e ya.
Havano de Şahin de Gerok T V'de canlı yayın dikirin, çik dikirin ha, röportaj dikirin, sokak röportajı. Çû ba mehelamel ba rasta lalo hat. Az az gote bîra me kenê te, ez xwazim were jî vê.
Ne dişteğili hat ber kamera يقول لك altı sıfır kilo çû.
Çû ba kamera Şahin jê re got go xalo go ma sorî sualek jê pirsî go ma ev halo ev halo ê lalo jî kî berê kamera bidiye de dibe altı sıfır. Lalo tu nas ke ême mehela me ye dibe altı sıfır. Vece feqîro lal bû û vî jî digot go xalo. Go xalo ma tu dibê çi go wala altı sıfır. Go tu dibê çi go altı sıfır. Vece altı sıfır heye biçkî barê we giran e rastî. Mehmet Mehmet <laughs> Mehmet Çalışı Çalışıcı Burcu Yaman'a selam göndermiş.
Bas Slava bir şeyine bara Burcu gelik yemişlerle yokta oynama çünkü dosya dakika ben.
Bir dakika, son iki dakika.
Ne sakına? Bu dakika ne bina hovardı.
Fakire ma, ma pilot ne sakine? Ah.
Yani cümleleri unutacağım kesin.
Yo yo fark etmez. Sen böyle sohbet et. Benim gibi böyle ağzından ne geliyorsa konuş.
Bir dakika kaldı.
Bir dakika mı kaldı?
Senin yüreğin güzel, ağzından ne çıkıyorsa kabulümüzdür.
Teşekkür ediyorum. O zaman bir dakika kaldı. Ben tekrardan teşekkür edeceğim. Çünkü destekleri gerçekten önemli.
Ozan Şemseddin.
Evet.
Ee, vaktinizi ayırdınız. Teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz.
Ee, bu şekilde.
Ahmet Doğan ve Dalkurt'un e, Ahmet'in yıldızı Zana Uheyca'ya selam. E, aleyküm selam Ahmet Doğan. Şükrü Akyüz ve Burcu, Cevdet Turan ve Erbici, Nupelda Ayhan.
Yayını kapatma konuşması yapabiliriz. Saniyeler kaldı.
Arkadaşlar yayını kapatmak için son
Saniyelerimiz kaldı. İstiyorsan şöyle yapalım. Ee, Zana Heca'yı dinledik. Yayını kapatalım mı?
Arkadaşlar son olarak ekliyorum. Birazdan yayınımızı sona erdireceğiz.
Birazdan
Saniyemiz muhtemelen bitmek üzere.
Yeni yayından
Bitti arkadaşlar. Biraz sonra tekrar yayına gireceğiz ama yarışma olmayacak. Yarışmamız şu saatten itibaren bitmiştir. Hayırlı akşamlar diliyorum.